Mesaj geldi beyler sabah kalktığımda. Bu yanındaki adam kim? Bunu niye ünlü ettin dedim. Ne oldu hanımefendi dedim ya. Bu ne yaptı? Kıza gitmiş yazmış Iğdır'a geleceğim. İban at, para atayım. Allah belanı vermesin lan.
Kız sana niye yazıyor?
İban at ne ya? İban at ne ya?
O gerçekten.
Ya eskort mu kardeşim bu kadın? Niye sen kadına İban at diyor?
İban mı?
Can. Can.
Ya rezil oldum ya kardeşim.
Ve bunu yaptığı kişi bir spiker falan, bir muhabir miydi neydi?
Spiker abi, spiker kadın ya.
Spiker. <laughs>
Ben mi demişim?
Can.
Sen demişsin. Ha?
Sana diyorum oğlum.
Allah Allah.
Sen ne zaman açıyorsun?
Neyi açıyorum ya?
Benim niye haberim yok?
OnlyFans.
Ya Ayhan boş yapma. O sakızını bak senin atarım ha. O sakızını çıkar artık. Kızlara tatlı görüneceğim diye. Bir ara bu kendine ne diyordu biliyor musun Ayhan?
Hayır oğlum. Hayır bir dakika ya, bir saniye.
Bak, Ayhan ne diyordu biliyor musun?
Hayır bir dakika, niye sallıyorsun diye merak ettiğim için sordum gerçekten.
Aymak. Ay, kaymak mı gönderdi? Aymak diye biri. Eyvallah. Sen bir